Mesela bir komutan emrediyor. Diyor ki uygun adım ileri marş. Evet, emir ve irade komutandan ama dikkat et, tasarrufat komutanda değil. Bak, askerin kendisi yürüyor. Komutan onu kendisi yürütemez. Kuvvet ve kudret noktasında, icat ve icraat noktasında komutanın orada bir hükmü, bir tasarrufatı yoktur. Sadece saltanat noktasında, emir noktasında onun tasarrufatı var. Ama Cenab-ı Hak emir ve irade onda olduğu gibi, kün emri onda olduğu gibi ol dediği an, o ol emrinin arkasında meydana gelecek eşyanın bütün tasarrufatı, bütün evrelerinde de yine tasarrufat ve söz sahibi kimdir? Yine Cenab-ı Hak'tır. Kün dediği an hiçbir şey o kuvvete, o kudrete nazlanamaz. Güneş zerre kolaylığında ona itaat eder. Demek ki uluhiyette ve saltanatta tek olduğu gibi icraatta, icatta, rububiyette, terbiye etmede de Cenab-ı Hakk'ın yardımcılara, muinlere, şeriklere, ortaklara ihtiyacı yoktur.